Merhaba arkadaşlar. Bugün size güneş enerjili 10.000 miliamperlik powerbank'imi, evet, şu şekilde bir powerbank'in bununla ilgili görüşlerimi anlatmak istiyorum. Sizinle paylaşayım istedim. Güneş enerjili. Evet, gün ışığından da şarj olabiliyormuş. Evet, şu anda görünüyor mu? Görünüyor galiba. Aşağı doğru tuttuğumuzda şarj başladı. İki tane USB çıkışı var. Basıyorsunuz, lambası yanıyor. Evet. Güzel. Görüntü olarak güzel. Göze hitap ediyor. Plastik. Buralarda bantlar çekildi. Sökmüştüm ben. O yüzden şu anda vidalar gözüküyor. Bu vida falan gözükmüyor. Şimdi bu gün ışığında şarj oluyor diye ümit ettim. Hayal kırıklığı yaşadım tabii ki. Şarj olmuyor çünkü. Sadece bu lamba yanıp yanıp sönüyor. Psikolojisini bozuyor insanın bu da. Normal. İçeride harici klasik şarj aletimle bağladım. Şarjımı yaptım. Dedim bari minimum en azından bunu normal powerbank olarak kullanayım diye düşündüm. Çünkü güneşte deneme şansım olmamıştı dışarıda. Şarj oluyor. Evet, bir kez şarj edebildim. Sonrasında bunu güneşe bıraktım. Güneşe bıraktım. Güneş enerjili powerbank ya. Birkaç saat geçti güneşte. Daha sonrasında yani dışarıda o da bir saat mecburi kaldı işte veya 2 saat araçta. Araca döndüğümde içerisindeki bataryanın bu komple kasanın şiştiğini şu şekilde gördüm. Şişmişti ve içerisinde iki tane bu şekilde lityum polimer 3.7 volt iki tane böyle batarya. Ben bunu tabi şişmiş, bunu söktüm, daha sonrasında kendim dışarıda imha ettim. Siz denemeyin. Yanıyor çünkü. Çok tehlikeli bir durumla karşı karşıya kaldık yani. Allah'tan fazla gecikmemişim. Gecikseymişim patlayacakmış. İki tane bu şekilde yastık gibi olmuş piller. Şu anda içerisine 4500 miliamperlik pil taktım ben. Ama onu dahi doldurmuyor cihaz. Yani bir şarj ünitesi var içerisinde. Kendi kendine lamba yanıyor yanıyor sönüyor.
Evet. İnternette, YouTube'da, tanıtım kanallarında izliyorum. Şarjı bitmeyen batarya diye. Hiç tükenmeyen pil gibi reklamlar yapılıyor. Maalesef bana böyle bir şey denk gelmedi. Evet. Yani bu alet sınıfta kaldı. Hiç düşünmeyin. Almayın. Aldığınız zaman da aynı sonuçla karşılaşacaksınız. Bundan emin olun yani. Ortada. Sonuç ortada. Evet. Maalesef kandırıldık arkadaşlar. Evet. Ürün bu. Hala şarj oluyor. Uzun zamandır da bu şekilde. Maalesef. Pilleri değiştirdim. Farklı bir şekilde pil kullandım ama yok. Maalesef. Güneş enerjisiyle şarj olmuyor arkadaşlar. Dolduramıyor. Maalesef. Olay sadece reklamdan ibaret. Bakalım. Şimdi yeni bir ürün aldım. Yine güneş enerjili. Onu deneyeceğim. Daha sonra yine sizlerle paylaşırım. Bakalım onda nasıl bir sonuç alacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.